Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine pratik bilgilerde balkon kapısı arkadaşlar, bu gördüğümüz balkon kapısının kilitlenme şeklini göstereceğim. Bu balkon kapıları biliyorsunuz arkadaşlar, pimapen olanlarda anahtar kısmı normal çalışmaz. Yani bizim bildiğimiz mantıkla açma kapama değildir. Bunu göstereceğim size. Şimdi kapımızı bakın açtık. Kapımız açık şu anda ve kapattık. Normal kapattığımızda bakın bu anahtarımızı döndürdüğümüzde bu kapımızı kilitleyemeyiz arkadaşlar. Ne yapmamız gerekir? Bu kapı kolumuzu tam yukarıya çekip, yani kilitleyip alt ve üstteki tırnakları oturttuktan sonra bakın bu anahtarımızı döndüreceğiz. Bu boş dönüyor gibi arkadaşlar. Yani normal kilitleme gibi olmaz. Bakın istediğiniz kadar bastırın, açamazsınız. Eğer bunu kilitlemiyorsanız bura tam oturmuş sayılmaz. Yani kilitler tam oturmuş değildir. Ee, bir elimizde yukarıya asılıp bir elimizde de kilitlememiz gerekiyor. Bakın şu anda kapımız kilitli, balkon kapımız. Açmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Açmak için normal döndürüyoruz. Bakın döndürdük. Basıyoruz ve kapımız gördüğümüz gibi açılıyor. Bir daha göstereyim. Kapımızı örtüyoruz. Kolumuzu tam yukarıya bakın çekiyoruz. Ondan sonra anahtarımızı sonuna kadar döndürüyoruz. Ve kapımız açılmıyor. Tekrar anahtar ters yönde çevirip bakın bastığımızda kapımız açılıyor. Yoksa normal kapattığımızda, kolu çektiğimizde bu kapı kilitli sayılmaz, açıktır şu anda. Anahtarı döndürmemiz gerekir.